Bu dönemin önemli olduğuna dair bilirsiz Diğer partileri açısından da öyle.
Hepinize selam civciklerim. Bugün sizlerle birlikte dışarı çıkıyoruz ve birlikte hazırlanalım. Arkadaşlar bu arada az önce tırnaklarıma bir sürü süs yaptım.
Farklı uluslararası yapabilecek partilerin de aslında olduğunu aslında bu sürece kendi açıklamalarından gördük.
Şöyle ilk parmağım şöyle tatlış bir şey oldu. Bir dakika netleştireyim.
Yani bu şu anlama geliyor, geniş bir toplumsal mutabakatın, geniş bir toplumsal uzlaşmanın zemini ortaya çıkıyor demektir bu.
Şöyle biraz büyütelim. Çok tatlış bence. Şöyle arkadaşlar. Bunlar yapıştırıyorum.
Bu tabii geniş çalışmalarla yapılacak, konuyla da görüşeceğiz ama diğer mutabakattan çok daha geniş bir
Diğer parmağıma böyle oje sürdük. Diğer parmağımda şöyle marmelodi var. Bu parmağımda fiyonk var.
toplumsal bir siyasal anlamda.
Bu parmağım yine ojeli.
Bugün bu konunun olumlu yönetilmesinde çaba sarf edeceğini açıkça deklare etmiş oldu.
Bu arada arkadaşlar şuna yara bu arada. Silmedim değil ağzını. Yani şu yara arkadaşlar.
Bu önemli bir mesele. İkincisi, şöyle bir fark var.
Bu yara, şu da yara.
Yani hem Orta Doğu açısından baktığımızda hem de Türkiye açısından baktığımızda konjonktür değişti.
Şu yara olmayabilir. Bir tane baş parmağıma şöyle marmelade yapıştırdım.
Yani bugünkü Orta Doğu konjonktürü Orta Doğu'daki savaş, hali, daha sonra gelişen çatışmalara baktığımızda 2012-2015 veya daha öncesinden çok farklı bir durumda karşı karşıyayız.
Bu ojeli. Bunda Hello Kitty var. Bunda ojeli. Bunda çilek var. Bunda yine marmelade var. Bendeki marmelade sevdası şaka.
Dolayısıyla uluslararası dengeler açısından ve Orta Doğu'daki dengeler açısından da farklı bir durum var ve bu konuda bir Kürt sorununda demokratik ve barışçıl bir çözümün gelişebilmesi için daha elverişli ve hatta gerekli olan bir zeminle karşı karşıya kalmış bulunuyoruz.
Şimdi arkadaşlar hava çok sıcak olduğu için ve biz şu an ay arkadaşlar kapanmıyor. Arkadaşlar bir dakika.
Bunu da
Kapat. Şu an İstanbul'da hava bayağı sıcak olduğu için arkadaşlar neydi onun adı? Güneş koruyucu sıkacağım. Şimdi arkadaşlar makyaj çantam burada gördüğünüz gibi. Ojelerim fazla kurumadı. Biraz kurudu ama. Şimdi arkadaşlar ilk fondöten diyorum ya. Güneş kremimizi sürüyoruz. Sonra arkadaşlar toz pembesi bir ruj süreceğim. Yani kendim yapacağım ruju. Arkadaşlar direkt yüzümüze sürmüyoruz bu arada. Böyle yüzümüze sıkmıyoruz yani. İlk elimize sıkıp yüzümüze şey yapıyoruz, dağıtıyoruz. Geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi sıkıyorum. Hop. İlk başta arkadaşlar çok fazla açık oluyor. Yani çok fazla gözüküyor ama sonra hemen geçiyor arkadaşlar eritince. Yani şimdi arkadaşlar yüzünüze direkt sıkarsanız çok dağılabilir. Bir de çok fazla olur. O yüzden arkadaşlar elinize sıkıp öyle yapın. Evet arkadaşlar şimdi fondöten diyorum öyle ya. Güneş kremi sürmeye devam ediyorum. Şu an cin gibi gözüküyor. <laughs> Hiç harfler gibi gözüküyorum arkadaşlar. Cin gibi derken yani abartı gibi bir şey. Yoksa ben ona cin demem yani, üç harfler derim.
Bu videoyu <laughs> izleyenler şu an benim cin dememe abartı olarak anlıyorlar. Kesinlikle biliyorum. Ay keşke burnuma... Arkadaşlar ben dün burnuma sürmedim. Dün keşke sürmeseydim ya. Neyse şuralarıma fazla yapmamıştım. En azından buraları dağıtayım. Şuralarıma da hep dağıtırım. Arkadaşlar ilk bitirdikten sonra en son her yerimi dağıtıyorum. Ama ilk bitirmem lazım. Arkadaşlar biliyorsunuz şu an ay, dediğim gibi İstanbul'dayım. Vlog gelebilir. Elimde de eriteceğim arkadaşlar. Elime de süreceğim. Aslında ilk başta bunu eritelim bence. Şöyle. Eritiyoruz evet. Arkadaşlar bir de bunu fazla eritmeniz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz güneş kremi yani sizin yüzünüzde böyle bum cin gibi gözükmesine gerek yok yani. Bembeyaz gözükmemesi gerekiyor. Kendi ten renginizden bir tık açık gözükmesi de gerekiyor. Benim ten rengim çok açık olduğu için belli oluyor zaten bende. Ama bir şey olmaz. Dışarıda bir şey olmuyor yani. Bir şey demiyorlar. Zaten ne diyecekler Allah aşkına. Neyse. Şuralarıma. Ben niye arkadaşlar şuralarıma şurama sürmedim. Neyse sürerim. Şuraları dağıtayım. Tam geçmesi lazım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar şimdi ben şöyle ellerime de dağıtacaktım. Bir de çok az sadece şurama, şurama. Bu kadar arkadaşlar. Sonra onu da dağıtacağım. Şöyle ellerimdekini dağıtayım ilk başta. Sonra buralarımı dağıtıyorum. Dağıttım. Bir dakika dağıtıp geliyorum. Evet arkadaşlar dağıtıp geldim. Şimdi daha sürmüyorum. Çok abartı olmasın diye. Şimdi arkadaşlar size dediğim şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar herkes yapabilir bunu. Sadece bir tane kulak çubuğuna ihtiyacımız var. Bu arada benim bir tane el kremim de var. Onu da elime sürerim.
Şunu da alayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk başta o dudağımızı yapmak için bundan gerekiyor yani kırmızı bir ruj. Bitmiş olsa da oluyor yani kenarlarından sürebilirsiniz. Ama kenarlarından sürmenize hiç gerek yok. Yani kulak çubuğu o yüzden yararlı. Çok az yani arkadaşlar. Tamam, fazla sürdünüz diyelim ama bir şey olmaz fazla sürseniz de. Çünkü bunu biz toz pembe yapacağız. Göstereceğim şimdi size yolunu. Hatta biraz fazla kırmızı yapın bence. Sonra toz pembesi olduğu belli olmuyor. Tamam. Sonra arkadaşlar bir tane de şöyle şeffaf bir oje gerek. Turuncu da olabilir. Böyle benimki turuncuyla şeffaf arası bir şey. Ben ondan üstüne sürüyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar fazla sürmemize gerek yok. Zaten fazla sürmeyeceğiz. Ve kırmızı yerini biraz çiğniyorum. Yani çiğniyorum derken yapıyorum. Sonra arkadaşlar bir tane makyaj silme pamuğu vardı bende. Bir dakika. Dur, peçetemiz varmış. Onunla yapalım.
Hadi.
Peçetemizi evet arkadaşlar
Bence hemen toparla orayı.
şimdi böyle biraz bastırıyorum. Fazla bastırıyorum. Şimdi bence çok güzel oldu.
Ne yok mu?
Şimdi arkadaşlar kaşlarımı tarıyorum biraz. Kaşım gözükmüyor zaten. Sabahleyin kirpiklerim hiç gözükmüyordu. Ve arkadaşlar şey oluyordu. Çok şafak çıkmıştı. Şimdi en azından gözüküyor. Şurasıyla da gözümü çekiyorum. Biraz çekik oldu, evet. Çekikleri severim. Evet arkadaşlar şimdi hazırım. Üstümü değiştirip geliyorum. Ay ya da şöyle geçiş yapalım arkadaşlar. 3, 2, 1. Olmadı. 3, 2, 1. Niye olmuyor arkadaşlar? 3, 2, 1. Evet. Çok güzel oldu. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Pantolonun bu arada şöyle bir şey var. Böyle açılıp kapanıyor.
Yürürken rüzgar olunca şöyle şöyle oluyor, bence çok güzel. Üstüme bir tane beyaz giymiştim dün. Beyaz böyle düz bir tane tişört. Ama bugün de değişik olsun diye bu üstüm güzel diye arkadaşlar üstümde kaldı. Aslında arkası desenlisi de vardı ama gri olduğu için iyi bu. O yüzden bunu giydim. Şimdi arkadaşlar şöyle çoraplarımı <laughs> gözlük mü alsam yoksa şapka mı alsam diyorum. İlk başta size gözlüğü göstereyim. Ay olmadı geçiş. Evet arkadaşlar, üstten çok güzel gözüküyorken alttan gözü şişek.
Bence hiç güzel.
Şimdi arkadaşlar şapkayı gösteriyorum. Bence çok kötü oldu gözlük. Bence şapka daha güzel oldu. Şu kadar fazla gözükmesini istemiyorum. O yüzden şöyle kıvıracağım ve şöyle yapacağım. Üf, güzel olmuyor ki. Heh, böyle güzel. Bence güzel olmadı ya. Hiçbirisi <laughs> çıkmıyor. Şimdi arkadaşlar bence çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? 3, 2, 1. Evet. Ayakkabılarım böyle. Bu arada arkadaşlar bakın şöyle ışıkları yanmıyor. Buna basınca bir dakika. Buna basınca yanıyor. Heh. Gördünüz mü? Buna basınca etkinleşiyor. Çıkıyor. Sonra buna basıyorsunuz. Çıkmıyor. Evet, o zaman geliyorum. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz ve abone olduysanız sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay. Çaylar video çekerim.